İyi günler sevgili seyirciler. Bugün de Gürses TV olarak Uzunköprü çevre yolunda bir kavşağın hemen bitişindeyiz. Shell Petrol'ün hemen karşısında bulunan kavşakta yayalar karşıya geçmekte zorlanıyor. Gördüğünüz gibi inşa edilen bu kavşakta üst yol tamamen görükmüyor. Karşıdan gelen aracın görükmemesi yayalar için tehlike arz ediyor. Hemen önünde gördüğünüz gibi arkada bulunan 160 haneli evler sitesinde yaşayan birçok vatandaş burada karşıdan karşıya geçmek için bu yolu kullanıyor. Yetkililerin bu konuda yaya üst geçidi gibi bir çözüm uygulaması vatandaşların ortak arzusu. Yetkililerin bu konuda ne yapacağı ise gazetemizin ve Uzunköprülü vatandaşların merak konusu olmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi bu hareketli olan kavşakta Uzunköprü'de araç sahiplerinin hepsi burayı kullanıyor. Gördüğünüz bu aracın geçtiği gibi yayalar karşıdan karşıya geçmekte zorlanıyor. Evet sevgili seyirciler, şimdi de söz konusu olan kavşağın diğer tarafındayız. Bahsettiğimiz gibi yolun diğer tarafında gelen araçların görülmesi gördüğünüz gibi imkansız. Buraya bir üst geçit mi yapılacağı yoksa herhangi bir yaya geçidi mi ya da ışıklandırılamayacağı burada yaşayan 160 hanelilerde yaşayan vatandaşların merak konusu oluyor. Keşan Çanakkale yolu üzerinde çevre yolu Uzunköprülü vatandaşlar tarafından her zaman kullanılıyor. Bu kullanılan yolun ne zaman önlemler alınarak bir yaya geçidine kavuşturulacağı ayrı bir merak konusu.